Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim kanalımın ilk videosu olacak. Dip boyası yapacağız. <clears throat> Şöyle, ilk defa kullanacağım. Schwarzkopf'un Creme Supreme serisinin açıcısına deneyeceğiz dipleri. Daha sonrasında 9-16 rengini uygulayacağım diplere. Sonra uçları cila yapacağız. Hazırsak başlayalım. Ben çok heyecanlıyım çünkü toz açıcı olduğunu bilmiyordum. Şöyle içinden böyle toz olarak çıkıyor. Bu şekilde tüp, bakım, boya öncesi bakım, bir de oksidana çıkıyor. Bakalım, karıştıralım. Ne olacak? Ben de heyecanla bekliyorum. Evet arkadaşlar, açtığım saçı yıkadım, bu şekilde oldu ama şöyle bir durum var. Daha da açılır mıydı? Evet, açılırdı. Ben bu açıcıyı daha öncesinde kullanmadığım için nasıl reaksiyon göstereceğini bilmiyordum. Korktum açıkçası. O yüzden 15 dakika kadar beklettim. Üzerinde boyanın üstünde işte prospektüsü değil. Ondan yarım saat ile 40 dakika arasında bekletin yazıyor. Ben 15 dakika beklettim. Bir paket yetmedi. İkinci paketi açtım. 9-16 küllü soğuk sarıya boyayacağım şu an. Paketin içerisinde tüp boya, oksidan, eldiven, boya öncesi bakım serumu. Bundan da bir sürü oldu bende. 3 tane var <laughs> şu an, neyse. Bu da duşta bakım kremi. Duşta bakım kremlerinden 3 tane oldu. 3 hatta 4 tane oldu. Bir tanesini az önce kullandım. Güzel. Ama kremi güzel, sevdim. Yumuşacık yapıyor. Yıpranma olmadı. Daha da bekletseymişim keşke diyorum. Çünkü diplerine baktığım zaman daha da açıldığını görüyorum. Olsun. Sorun değil. Zaten biz başka renk boyayacağız. Benim için bu kadar açılması yeterli. Daha böyle platine kadar açmak isterseniz daha bekletebilirsiniz ama ben bu kadar açmak istemiyorum. Bu şekilde hepsini kattım. Birazcık Igor'un kullanacağım. Çok az. Şu kadar yeter. Tamam. Şunu tamam. Şöyle. Yeterli. Ucundaki kısmını alayım dedim ama olmadı. Bunları karıştırıyoruz.
Boyadım geldim. Şimdi kurutacağız. Yani şu görünen renk güzel duruyor. Şimdi kurutalım. Ama bence tertemiz açılmış.
Şunu eklemek istiyorum ki saç açıcıyı uygulayıp daha sonrasında boyama yaptığımdan mıdır bilmiyorum ama saç diplerimde ufak ufak yaralar var. Olsun, çok önemli değil. Zaten açıcı uygulandığında kuaförde bile bu şekilde durumla karşılaşabiliyoruz. Çok dert değil. Saçımın son halini videonun sonuna ekledim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.